Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, çamaşır ve bulaşık makineniz düşük su basıncından çalışmıyorsa e, hırdavatçıdan e, böyle bir e, hidromatla santrafiş alarak e, sorunuzu çözüm çözüme kavuşturabilirsiniz. E, bunu bağlantılarını nasıl yapacaksınız? E, eğer internetten de satın alabilirsiniz. İnternetten alıyorsanız eğer şu hidromatla e, hidroforla hidromatla hidroforu e, aynı şekilde tüm şekilde satılıyor. E, hırdavatçıdan alacaksanız eğer e, bu aparatları takmasını isteyin. Şuradaki bağlantı aparatlarını da takmasını isteyin. E, bunu nasıl kullanacaksınız? E, şu bağlantı uçları var burada. Bu hidroforla hidromatı aparatlarını taktıktan sonra şuradaki ucu musluğa bağlıyorsunuz. Şöyle şu aparatlarını taktıktan sonra şu plastik maşonla şeyi taktıktan sonra buraya bu şekilde e, santrafişe montajını yaptıktan sonra bu düz durması gerekiyor. Bir de şurada e, bağlantı yerleri var. Şurada altına bir tane saç levha koyup e, şu bağlantı yerlerinden de sabitleştirebilirsiniz. Diğer tarafta da aynı şekilde. E, buradan e, bu e, bağlantı aparatlarını taktıktan sonra e, bu alttaki girişten e, musluğa bağlıyorsunuz. Şuradan şurayı bağlayıp bu diğer ucu e, musluğa bağlıyorsunuz. Şu alttaki ucu. Eğer makinanız çift girişliyse böyle bir aparat takmanız gerekiyor. Çiftli bir aparat. Şu çıkış, basınç çıkış ucuna. Makinanız tek girişliyse de mesela çamaşır bulaşık da kullanacaksanız çamaşır ve bulaşık için de kullanabilirsiniz. Ayrıca çamaşır ve bulaşık için tek hidrofor da kullanabilirsiniz. Bu aparatı takıp her bir makineye bir tane her bir makineye bir tane hortum bağlarsınız bu şekilde. Şöyle şuradan bir tanesini bağlarsınız. Diyelim ki bu çamaşırın musluğu, hortumu. Diğerini de e, bulaşığın hortumuna bağlarsınız. Eğer makinanız e, çift girişliyse çamaşır makinanız bir tane daha bundan bağlıyorsunuz. Bu çiftli adaptörden. Bir tanesinin ucunu buna bağlıyorsunuz. Bir tane daha çift, bir tane daha buna bağla, bağlarsınız.
E, şu diğer ucuna bağlayıp e, çamaşır makinesinin e, sıcak su musluğunu da buna bağlayabilirsiniz. Bu şekilde hem çamaşır hem bulaşık makinesi için de kullanabilirsiniz e, bunu. Ayrıca basınç, bar basınç saati de var bu şekilde. Kaç bar basınç e, portatif ve seyyar olarak kullanabiliyorsunuz bu şekilde. E, bu hidromatla hidrofor ayrı ayrı da satılıyor. E, hidroforla hidromat da takılı olarak da takılıyor eğer. E, bir tane hırdavatçıdan satın alacaksanız eğer e, bu aparatları takmasını isteyin. Şuradaki aparatları takmasını isteyin. Şu şekilde. Ee, çalıştırmak için de şöyle bir fişi var. Seyyar portatif istediğiniz yerde kurabilirsiniz. Ee, bir de hidromatın bir tane fişi var burada. Şu şekilde takıyorsunuz. Çıkartıp şu da e, santrafişin e, fişi. Bu şekilde eğer su basıncınız düşükse çamaşır ve bulaşık makineniz için böyle portatif bir hidrofor kullanabilirsiniz. Ee, kanalıma abone olmayı, olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.